Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Crazy Run oynayacağız. Şimdi bir zırhlarımızı giyelim. Arkadaşlar şimdi benim uçan bir zırhım var. Şunu alacağız. Arkadaşlar şundan kapşonu bir çıkartalım. Hı. Tamam arkadaşlar, şimdi Crazy Run'a başlayalım. Girelim ilk önce buraya. Burada kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Giriyoruz şimdi arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar ben direkt bunlara atlatmadan direkt parkurların üstünden geçebiliyorsun. Ben öyle yapacağım. Daha kolay birinci oluyorsun arkadaşlar. Şöyle geçelim. Mesela şimdi herkes burada şey yaparken biz önden böyle yapacağız. Ama şu an önde değiliz arkadaşlar ama birazdan geçeriz. Tamam. Bakın buraya geçmeden uçamıyorsunuz. O yüzden alta inmek zorundayım. Bakın, bakın, bakın nasıl öne geçtim arkadaşlar. Yanlış. Durun. Hı. Burada biraz geç kaldım. Hı. Evet arkadaşlar şöyle. Birinci olamadım ama olsun. Şimdi geçelim. Arkadaşlar bir daha oynayacağım. Şimdi çıkalım. Bir daha oynayalım arkadaşlar. Sonra başka şeyler yapabiliriz. Bekleyelim. Geldi arkadaşlar. Şimdi başlayalım. Gördüğünüz gibi yine oynuyoruz. Burada patenler falan da işe yarıyor bu buralarda yani. Şöyle direkt bakın öne geçiyorum. Tabi diğer yine en sonlarda anlattığım gibi oluyor öyle. Şöyle geçelim. Arkadaşlar şimdi şuradan geçiyoruz yine. Yine böyle herkesi geçmeden yine ikinci olduk arkadaşlar ya da üçüncü olduk. Evet arkadaşlar üçüncü olduk.
Ödüllerimizi de aldık. Herhalde geçen sayılmadı. Böyle bir şeyler vermedi bize. Gördüğünüz gibi dördüncü olmuşum. Çıkalım şimdi. Arkadaşlar şimdi bir kendi avatarımıza dönelim. Hı. Hı. Evet arkadaşlar. Şimdi biraz takas edelim. Sadık dost. Şu takas yerine girelim. Giriyoruz arkadaşlar. Şimdi evet bakın girdik böyle. Şöyle herkes var. Şimdi birisine böyle sadık dost takas yapalım. Şunlar, şununla takas yapalım. Mesela burada bak. Bekleyin. Şununla takas etmek istiyorum. Bununla takas edelim. Şimdi ilk önce o koymasını istiyorum. O yüzden böyle bir emoji attım. Düşünüyor. Ya da ilk önce ben atayım. Ya da yapıyor mu şu an? Yapıyorsa. Burada Adana Dürüm diye birisiymiş arkadaşlar. Adı öyle. Neyse. Şimdi ben koyayım bir tane. Nasıl yapsak? Hangi peti koyalım? Koydum peti. Bir şeyler yazıyor. Hangi sadık dostu istiyorsun? Arkadaşlar bilmiyorum. Rastgele bir tane koysun. Durun yazamadım. Bilmiyorum. Öğreneceğim. Şimdi bakacağız arkadaşlar. Tamam. Ben koyuyorum arkadaşlar. Bekleyin. Şimdi nasıl bir şey koysak? Mesela şu iki ayaklı oyuncak kediyi koyalım. Bakalım ne verecek. Şimdi arkadaşlar düşünüyor. Aa, onda varmış. Olmaz. Başka şeyler koyalım. Mesela efsanevi koyamaz mıyız? Aa, bak hip hopçu tavşan koyalım. Bakalım ne verecek? Köpek B L O verdi. Olmaz. Bakalım. Daha şöyle.
Mesela şu dijital kediyi verelim. Aa bak. Düşünü. Yok. Bir efsanevilerden bunu koyalım. Şu. Şu midilliyi koyalım. Belki buna bir şeyler verir. Arkadaşlar ayıcık. Aa yapamadı. Tamam. Bakın şöyle sevimli canavar var ya arkadaşlar, lavuk peti geldi, onu istiyor. Ama şey yapmadı, almadı. Şu kızla takas edelim. Şu an birisiyle takas ediyor. Şu limoncuk bakın. Buna takas edelim. Bununla mesela. Tamam. Şimdi takas edelim. Arkadaşlar kimse şey yapmıyor. Herkes gitmiş. Bir daha şey yapalım. Gidelim arkadaşlar. Aslında dünyadan da takas edebiliriz. Bakalım. Arkadaşlar biraz zor yükleniyor. Hep böyle oluyor. Neyse arkadaşlar, şimdi buraya da geldik yine. Şimdi belki dünyada birileri vardır. Bu arada arkadaşlar ben yeni balıklar tuttum. İlk önce şöyle bir voksel balığımız var. Sonra böyle bir tane, bu arada bu güncellemenin yeni pet şeyi balığı. Bunu şöyle alabilirsiniz. Biraz kolay aldım. Ben tekte alabildim arkadaşlar voksel balık ve bu ahtapotu. Yani bunun adı da parti kalamarı. Şimdi biraz balık tutalım isterseniz. Şimdi bakalım. Tamam. Bakalım deneyelim. O balığı bir daha tutabilecek miyiz? Bakalım. Bu balık biraz zor sanki arkadaşlar. Arkadaşlar gidiyor, balık gidiyor. Çok zor bir şey bu. İnşallah balık kaçmaz. Tutmamız lazım bunu. Bakın birazcık kırmızılıkları geçmeye başladı. Tamam. Şimdi biraz turuncuya falan döndü arkadaşlar. Şöyle bir bakalım. Balık. Bu ne? Bu nasıl bir balık?
Burada ben de şimdi size balık yerimi gösteririm. Şunu tutalım. Ya başaralım. Kırmızılaşmaya başladı arkadaşlar. Ha, arkadaşlar yeşil olmaya başladı. Arkadaşlar tutulmuyor bu. Biraz daha deneyelim. Bu arada arkadaşlar yeşil olmaya başladı. Başardık. Oluyor arkadaşlar. Hadi bakalım. Gelsin. Hadi. Hadi. Arkadaşlar oluyor oluyor. İyice yeşil oldu. Yapacağız. Hızlanmaya başladı yine. Bakalım. Hadi. Hadi. Yapabiliriz. Hadi. Oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yine voksel balık tuttuk. Gördüğünüz gibi biraz zor yakalanabiliyor. Şimdi bakalım bir yerlere. Mesela şu arkadaşlıklarımıza bakalım. Şu avatarımıza bakalım. Arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Her